Rümeysa'cığım.
Ay anne, video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum aynen. Baban gibi kuzulara yemiştirecek. Onları çekelim mi arkadaşlarına, göstermek ister misin?
Tabii, çok süper bir fikir, hadi geçelim.
Hırkanı giy ama. Dışarı biraz soğuk.
Tamam. Pabucu falan arkadaşlar duyunca elimden kaymattım. Arkadaşlar bu arada tuzlu da geçiyor. Sesimi duyuyorsunuzdur inşallah, bilmiyorum. Annem gerçekten bu fikri yaparak çok güzel oldu. Size de video çıkarmış olduk. Şimdi ayakkabı olarak böyle bir ayakkabı görüyorum. Bunu benim dışarı ayakkabım. Dışarı çıkarken bu ayakkabı görüyorum. Zaten görmüş, gördüğünüz gibi çamur her tarafı. Hiç çıkamıyorum. Nasıl olsa dışarıda giyiyorum. Şimdi giyelim. Gelin.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğiz. Bu da bizim köpeklerimiz, çoban köpeklerimiz ama ben bunlardan acayip korkuyorum. Bu bir keresinde benim üzerime böyle atlıyor gibi yapmıştı. Ve şu anda yapar diye çok korkuyorum. Şurayı ilk önce bir çekmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bir tane daha var. Şöyle annem göstersin.
Bir tane de
İstersen ben göstereyim anne. Şöyle yakınlaştır göstereyim. Bozo!
Bu bozo.
Bu bozo. Bu Poyraz.
Bu Poyraz aynen.
Gördüğünüz üzere böyle. Anne şimdi çekebilirsin.
Üç, üç tanesi de şurada Rümeysa.
Ay bakın şu benim fındık kurtlarıma bakın. Ne kadar tatlılar.
Yusuf abim çok seviyor bunları.
Evet, Yusuf abim çok seviyor bunları. Onun da kanalı var. Ee, Haymanalı Köylü Yusuf diyor. Ona da abone olursanız çok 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 seviniriz. Onlar o bununla ilgili video paylaşmıştı aslında gördüğünüz üzere.
İki tane daha var da nerede onlar?
Beş tane köpek küçük eniklerimiz var.
Yo, büyüklerden. Büyüklerden dört tane.
Evet, iki tane daha var ama nerede olduğunu bilmiyorum. Neyse, koyun kuzuları ve koyunları
Bak Rümeysa, şunlar bak birbirlerini nasıl yapıyorlar.
gördünüz mü ne kadar çok sevimliler.
Öbür tarafta çeki belki ışık vurduğu için, güneş vurduğu için şey.
Yo, görünüyor net. Çok iyi. Ve birazdan da koyunları ve evet bu çok fena arkadaşlar.
Çok fena ama.
Koyunları ve kuzuları göstereceğim. Şu belek. Şuna bak şuna. Şu şu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl alıyor?
Nasıl hırlıyor?
Şu şu. Şu şu. Şu şu.
Nasıl hırlıyor Rümeysa? Oo, bunlar çok yaman bir köpek olacak.
Bence de. Oo, korktum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar hamile kuzulayacaklar. Ee, bunlara şu havludan yem veriyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar her zamanki gibi buradalar.
Senin ayağın. Bunların kuzuları var. Gel.
Bunların kuzuları var arkadaşlar. Anne ben zaten yaklaştırdım.
Gel şuraya. Çamura basma. Bunlar emecekler şimdi kuzuları.
Evet arkadaşlar, bunlar emecekler şimdi kuzuları.
Şimdi kuzular çıkıyor.
Bakın kuzulara, kuzulara, kuzulara. Maşallah maşallah.
Şöyle göster. Şimdi bunlar teker teker hep bulacak annelerini.
Evet, bunlar hep teker teker annelerini bulacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar annelerini bulacaklar. Gerçekten çok tatlılar. Ama arkadaşlar bunların annelerini bulmalar bayağı uzun sürüyor. Çünkü e, bayağı maşallah maşallah bir sürü kuzular var. Ah, bir tanesi burada.
Ha, biri de burada. Bunun adı neydi?
Bunun adı boz köpek miydi?
Yok, Boz.
Anne düz tut.
Boz. Go köpek diyor abi.
Ha evet.
Bak. Gel.
Göl köpek.
Heh.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bunlar kuzular teker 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 buluyorlar. Bunlar bu arada bayağı ama bazı ama bazıları buldu şimdiden.
Aynen, şu onların üstüne de şey dikildi ya, onlar çıplak olduğu için üşüyorlardı.
Evet arkadaşlar, üşüdükleri, kış günü üşüdükleri için onların üzerine de bez mi?
Aynen.
Bez gibi bir şey dikildi. Ee, aynen yünler döküldüğü için onları düşünerek dizdik.
Yünleri dökülmüştü.
Zaten yaz günü onları çıkartarak çok fazla terlemesinler, sıcak olmasın diye yunlarını kırpıyoruz.
Aynen.
Bunu herkes yapıyordur. Şöyle göstersin annem.
Bu da Yusuf'un.
Bu, bu da Yusuf abim. Bu, e, Yusuf abim şu an biraz utanmış olabilir benim <laughs> kanalımda.
Al sen çek.
Ee, evet bu arada onun da Haymanalı Köylü Yusuf diye bir tane kanalı var.
Sen çek. Biraz yak.
Ona da abone olursanız çok seviniriz. Sevinir kendisi.
Gelirse bak kuzulara bak.
Neredeler?
Yani.
Gösteriyorum. Ama şöyle fazla karanlık çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. Bu arada meyleyenler yani annelerini bulmamış demektir. Bakın şurada zaten bir tanesi bulmamıştı. Mesela şu da bulmamış. Bulmayanları bazen altına atıyoruz ama bak mesela şunlar bulmamış gibi duruyor. Ama bilmiyorum. Artık ne kadar doğru bilmiyorum. Şöyle. Nereye gidiyorsun evladım? Bu arada arkadaşlar nereden nereye geldik? Evde ben Popit oynuyordum. Annem ya evde sıcacık evde Popit oynarken şu soğuk havada size video çıkartıyoruz. Kıymetimi bilin. Ne olur arkadaşlar abone olun. Abone olun, bol bol like atın. İçinizden geliyorsa like atın. Evet arkadaşlar, su içmeleri için biz de şöyle aşağı iniyoruz. Şurada oluklar var. Bu olukların içinde su var. Oradan da su içiyorlar. Evet arkadaşlar şöyle ben bu arada başka yerdeyim. Şuradan şöyle çekiyorum. Bu arada su içiyorlar. Ürkmesinler diye yanlarına gitmedim. Başka bir beton alan yani. Başka bir yere geldim.
Elimi çekeyim de. Şöyle. Burada böyle su içiyor. Burada böyle su içiyorlar. Öbür de gördüğünüz üzere arkadaşlar. Emmekle meşgul. Annelerini emmekle meşgul. Ha, anneleri de onlara em, yani sütlerini vermekle meşgul. Şöyle yakınlaştırmadan çıkayım. Hı, çık. Daha rahat görün ama. Bakın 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 bunlar çok tatlılar. Mesela şu bir tane geldi şurada emiyor. Ama burası çok fazla karanlık. Şöyle daha net herhalde, evet. Bakın. Böyle yapıyorlar. Nasıl emiyor? Bakın bakın bakın. Annesi çiğneyip gitti. Bir de şunlara bakın. Bak hepsi annesi, anneleri gidiyor. Neden oldu bilmiyorum. Hem de daha fazla e, ileri gitmesinler diye orada bekliyor. Karanlık çıkıyor. Güzel videoyu durdurayım. Şurada çekeyim. Ve dur, dediğim yere geldim arkadaşlar. Burada da karanlık çıkıyor. Bu arada bunun içinde de ineklerimiz var. Görebiliyor musunuz? Bakın. Gördünüz. Orada.
Rümeysa şurada yeni doğmuş olanlar var. Getir de onları göster.
Tamam. Şu aradan gösterdim bu arada. Hadi gelin onları da görelim. Arkadaşlar bu arada Arman dedi ki yeni doğmuş olanları göster dedi. Ben tamam dedim. Nerede abi Allah seversen?
İçeride ağla gitsene.
Ha içeride mi? Arkadaşlar şunların tatlılıklarına bakın. Ben bunların tatlılıklarına bakmaktan bayılıyorum. <gasps> Oradan çıktı valla. Anlamadım. Neden çıktın? Şöyle. Bunlar da böyle yerler işte. Yeni doğdular bunlar arkadaşlar. Neyse çıkalım, daha fazla hepsi çıkmasın. Bakın. Şimdi oradalar.
O kadar net gösteriyor mu?
Evet o kadar net göstermiyor ama olsun. Bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar videom buraya kadar da abone olursanız çok sevinirim. Ve e, e, kalp ne diyeceğimi unuttum. Ve like atarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.